Tourist Bus Simulator'a hepiniz hoş geldiniz ama boş gelmediniz. Neden? Çünkü bir kişiye Fernbus Simulator ve bir kişiye de Tourist Bus Simulator hediye edeceğim. Bu çekilişimiz ne zaman bitecek? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü e, saat yirmi üç elli dokuzda bitecek. E, daha doğrusu Dünya Kadınlar Günü ile bir alakası yok. Ancak Dünya Kadınlar Günü'nde e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne geldiği için e, o tarihte bitecek. Onu da sizlere söyleyeyim. yirmi üç elli dokuza kadar katılabilirsiniz. Bir on günlük süresi var. Diğer önceki çekiliş gibi bir on günlük süresi var. Yine bu çekilişte e, T M L Studios tarafından e, yapıyorum. Yani sponsorluğu dahilinde yapıyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. dokuz Mart Cumartesi günü açıklanacak sonuçlar. Ya canlı yayın olur. Büyük ihtimal canlı yayında açıklarız ya da e, bir video halinde açıklarız. Ama ben canlı yayın yapmayı planlıyorum. Bu çekiliş süresince de canlı yayınlarımız olacaktır çekilişe katılmak için. Açıkçası bu çekilişimiz beş bin e, takipçi özel yaptığım bir çekiliş e, olmayla da aslında söylenebilir. Öyle de olabilir. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Neoplan'la beraber gideceğiz. Gideceğimiz rota e, havaalanından çıkacağız. Koleje doğru gideceğiz. Şöyle ben ışıkları falan yakayım. Şu duyurularımızı falan başlatayım arkadaşlar. Tamam. Arka kapı, ön kapı şöyle bir kapatalım. Yavaştan bir çıkalım. Az önce bir sıkıntı yoktu. Ben rahat rahat oyun oynuyordum. Niye bu böyle donmaya başladı şimdi? Şöyle bir dakika. Şöyle bir çıkalım. Okey. Dediğim gibi çekilişimiz e, bu videoyla beraber başladı. Altta Gleam nokta i o sitesinden çekilişe katılabilirsiniz. E, sekiz Mart günü, sekiz Mart Cuma günü saat yirmi üç elli dokuzda çekilişimiz bitecek. dokuz Mart Cumartesi günde, e, dokuz Mart, aynen dokuz Mart Cumartesi günde sonuçlar açıklanacak. Ya canlı yayın olur ya da video olur ama büyük ihtimal canlı yayında açıklarız sonuçları diye düşünüyorum. Sabahın erken saatlerinde gidiyoruz. Yolculuğumuzu sabahın erken saatlerinde yapıyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim. Normalde bu kadar düşük F P S'de oynamıyorum ben. Ama birazdan belli olur. Bir şehir dışına doğru çıktığımızda biraz artması lazım. Onu da aktarmış olayım. Ee, Fernbus Simulator'da hediye ediyorum bu sefer. Çünkü Fernbus'ta çok güzel şeyler oldu ama bazı hatalar var. bir yirmi update, e, beta olarak geldiği için bayağı sıkıntılar var. Ben mesela girip video çekemiyorum sizlere. Bayağı hava olayları falan geldi ona. Ama girip videosunu çekemiyorum. Sırf, e, sıkıntılı var, sıkıntısı var diye. T M L'nin formuna yazdım bu konuyu. E, tartışıyoruz bakalım. Ne zaman fixlenecek, fix çıkaracaklar. Hep beraber bekliyoruz. Şöyle bir yolumuza ufaktan çıkalım. Neoplan kullanmayı tercih ettim bu bölüm. Güneşin ilk şey ışıkları böyle vurmaya başladı bize doğru. on dokuz F P S'de oynuyoruz. Anlamıyorum ben, böyle bir sıkıntı var ya. Bu T M L'nin oyunlarında artık optimizasyonla ilgili aşırı sıkıntı var. Hani ben bir önceki videoda da optimizasyon sıkıntısı çektim biliyorsunuz. Hani mouse hareket ettiremedim iki saat. Ya bunda da aynı sorun devam ediyor. Ben diyorum araç niye gitmiyor? El freni çekik araç gider mi ya? Allah aşkına. Aracın el frenini çekik unutmuşuz. Gitmeye çalışıyoruz. Hiç kimse de söylemiyor. El frenini kaldır diye. Kaloriferlerden şey balata kokusu geldi. Ondan kapattım. Aklıma geldi ya. Hep yaktık balatayı. Neyse otobüs daha yeni. Ee, hemen sokarız şeye de tamir olur. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar bunun. Hani balata falan diyoruz biz şaka bir yana da. Aracın önü çok alçak. Ufak bir şeyde hemen tık diye vuruyor. Beni sinir ediyor. Ben aracı yaptırdım, yola çıktım. Karaloja'ya gittim. Tekrar Airport'a geri geldim. Şimdi Airport'tan çıkıp tekrar Karaloja'ya geri gideceğiz. Ve e, gidiş gelişte toplam yüzde on sekiz hasar aldı araç. Yani bunu da aktarmak istiyorum. yüzde on sekiz hasar aldı. Bayağı can sıkıcı bir durum. Şurada kapılarımızı açalım. Buyurun. Bu arada e, Fernbus Simulator için de yürüyen yolcular animasyonu gelecekmiş. Forumda onu açıklamışlar. Haberiniz olsun yani. Tamam mısınız? Ön kapıyı kapatabiliriz. Arka kapı tamam mı? Tamam, orada tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. sıfır sıfır sekiz. Arkadaşlar kokpite girince nasıl anında on F P S düşebilir ya? Allah aşkına bu nasıl bir şey? Şuradan bir yavaş çıkalım bakalım. Evet, şu anda birazcık artmaya başladı ancak. Bu ne kadar etki edecek orası da ayrı bir konu. Bakalım yavaştan. Salalım aracımızı. Güneşe doğru gidiyoruz.
Şöyle bayağı bir yavaşladım çünkü tamponu vurdu. İşte görüyorsunuz. Hani he, hiçbir şey yok aslında, biliyor musunuz? Yani aracın önü alçak olduğundan tık diye vuruyor. Ne yapayım, hiç mi geçmeyeyim? İnip yolculara önünü mü kaldırttırayım otobüsün? Ne yapalım? Allah aşkına ya. Ben ne yapılan bütün yaşam enerjinizi, yaşam şeyinizi alıyor elinizde. O yüzden Setra Man kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Özellikle Man. Man'ın altı çok yüksek. Hani rahatlıkla bu yollarda gidip gelebilirsiniz Man'la. Tourist bus oynuyorsanız kesinlikle Airport ve e, ofisinizin olduğu bölgeye gelmeyin. Yani ofisinizin olduğu bölge zaten Airport diye geçiyor. Yani orayla Puerto del Rosario mı? Bu az önceki çıktığımız şehir. Oralara sakın gelmeyin. Çünkü berbat. Gerçekten berbat. Optimizasyon yok yani oralarda. Sinir bozucu bir durum. Az önce gördüğünüz zaten direkt çıktığımızda nasıl yer rahatladı oyun. Hani böyle bir durum var. Oranın optimizasyonu yok. Ben genellikle çevre şehirlerde videolarımı çekiyorum ancak. Ha, bu yoldan hiç gidip gelmedik videoda. Ya o yüzden bu yola soktum sizleri. Hani bu yol güzel aslında da. Dediğim gibi biraz sıkıntılı. Şuradan birazcık yavaş çıktık. Bakalım saat kaç? yedi otuz üç, yedi otuz dört. Ee, benim oraya yarım saatte varmam lazım. Aynen. otuz dakikada varmam lazım. Çünkü iki saat beş dakika bu yolculuğun süresi. Bir saat e, kaç dakika? elli dakikada mı ne geldim? elli elli beş dakikada falan geldim. Gittim aracı yıkattım. Tekrar geri geldim. Yolcularımızı aldık. E, bir saat beş dakikada falan çıktık yola tekrar. Şu an geldiğimiz durum bu. Yani oraya varmak için aslında otoban kullanabiliriz. Otobana çıkıp otobandan gidebiliriz. Daha hızlı gideriz ancak. Hani bunu da yapmak istemiyorum. Şöyle biraz yavaşlayalım. Şuradan otobana çıkıp buradan direkt gidebiliriz. Ama bu yolu göstermek istiyorum. Hep otoban otoban gördünüz zaten şu ana kadar. Birazcık da böyle görün. Şöyle otobüsün önüne bakmak istiyorum. Bayağı yakın arkadaşlar. Bakın iyi, o kadar yavaş geçtim. Gördünüz değil mi? Vurdu. Yani vuruyor. Yapacak bir şey yok. Ne kadar yavaş geçerseniz geçin Neoplan vuruyor arkadaşlar. Onu da sizlere aktarayım. Bir kez daha üzerinden geçeyim. sekiz Mart yirmi üç elli dokuza kadar çekilişimiz devam edecek. Bir kişiye fernbus, bir kişiye tourist bus Simulator hediye edeceğiz. dokuz Mart Cumartesi günü de büyük bir ihtimal canlı yayında sonuçlar açıklanacaktır. Haberiniz olsun. Ee, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu aynı zamanda beş bin özel, e, yani beş bin takipçi özel çekilişi de olacaktır. Bunu da e, sizlere belirtmek istiyorum.
Bu arada Tourist Bus'ın videoları da gelmeye devam edecek. Fernbus'ı ayarlayabilirlerse, eğer fixlerlerse ee, Fernbus'ın da videoları gelecek kanala. Çünkü yeni bir D L C çıkacak yakında. Ee, o D L C'ye yetişmem lazım arkadaşlar. Yeni bir harita bölgesi gelecek. Ona yetişeceğiz. Yani hem Fernbus hem Tourist Bus, işte, e, diğer oyunlar, E T S'dir, Zart'tır, Zurt'tur. Bunlar gelmeye devam edecek. Bakalım ilerleyen günlerde neler göreceğiz, neler bitecek. Bu arada Forza Horizon dört sokacağız araya. Evet, Forza Horizon dört geliyor. Bekleyin, biraz sabırlı olun arkadaşlar. Çünkü indirmesi bir uzun sürüyor. Ee, internetimin yüz-, internet yüzünden. Geldiği günlerden sonra artık Forza'ya abanacağız. Sizler de desteğinizi göstermeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Sizler sayesinde oynayacağız. Ee, Forza Horizon gerçekten hem güzel hem pahalı bir oyun arkadaşlar. Ultimate Edition bir de. Ee, Sanal Games'a buradan bir kez daha teşekkür ediyorum oyunu bana gönderdiği için. İsterseniz Sea of Thieves, e, Sea of Thieves oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, eğer istiyorsanız böyle olan arkadaşlarımızla falan oynayabiliriz. Barış abi mesela, Barış abiyle oynayabiliriz. Ee, isterseniz bunların videosunu çekebilirim sizlere. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama hani Sea of Thieves isterseniz gerçekten videosunu çekmek isterim. Güzel bir oyun ama Forza'dan sonra gelir o. Çünkü onu da ayrıyetten indirmem lazım. Bir de bilgisayarda sistemde yer kalmadı. Ee, birkaç oyunu daha silmem lazım bilgisayardan. Artık delete yapmam gerekiyor. Sisteme bir çeki düzen vermem lazım. Yeni nesil oyunları oynayabilmek için. Hard disk yok arkadaşlar. Bir e, iki terabayt falan bir hard diskim olsaydı çok rahatlıkla oyunları oynayabileceğim ama hani yükleyeceğim iki terabayt hard diski bir türlü alamadım. Onun yerine gittim S S D aldım zaten. Çünkü S S D lazımdı, gerekliydi. Direkt sisteme biniyordu, C'ye biniyordu. C yüz yirmi idi zaten. E, hangi oyun atacağız abi? Turist Bus'ı atsak, E T S, A T S atıyoruz. P U B G atamıyoruz mesela. P U B G bildiğiniz üzere sistem düşmanı bir oyun. Yani P U B G sistem düşmanı bir oyun yani. E, Tourist Bus da öyle sistem düşmanı bir oyun. Yani bunları S S D'de çalıştırıyoruz. Performans bu S S D'de çalıştırmazsak bundan daha berbat halde. Yani bunu da göz önünde bulundur-, bulunduruyoruz tabi. Yani o yüzden gittim bir S S D almak zorunda kaldım. Forza'yı normal hard disk indiriyorum. Çünkü Forza'nın optimizasyonu on numara. Hani Forza'da optimizasyon sıkıntısı denen bir şey yok. Adamlar devamlı ödül alıyor. Yani Bayağı başarılı bir yapım. Ben sadece bunu söyleyebilirim. O yüzden Forza'nın da videoları bu kanala gelecek. Biraz geç kaldık. yirmi sekiz Eylül'de çıkmış bir oyuna bayağı geç kaldık ama Forza devamlı güncellenen bir oyun. Ee, onun için ben de sizlere sunmaya çalışacağım. Forza'nın, e, bölümlerini, videolarını sunacağım. Şimdi şöyle parklarımızı falan kapatalım. Sabah oldu zaten. Işıkları yakmaya gerek yok. Kör ediyor arabanın farları insanı. Biz de şöyle sinyalimizi verdik. Mercedes bir çık bakayım oradan. Oş! Ya bu trafik niye bu kadar salak ya? Allah aşkına. Hayır, anlamıyorum ki. Lan nasıl döneyim ben şimdi buradan koçum? Ha, nasıl döneceğim buradan? Tövbe ya. Gel zart diye vurdu otobüse. Manyak. Evet. Ee, videonun sonuna geldik zaten. Şimdi bir kez daha üzerinden geçiyorum. Arkadaşlar bir kişiye tourist bus, bir kişiye de fernbus, e, vereceğiz. T M L'nin, e, sponsorluğunda, yani oyunun yapımcılığını yapımcı yapımcıları tarafından sponsorluk dahilinde. Ulan ne konuşamadım be. Dahilinde sizlere bir kişiye fernbus, bir kişiye de tourist bus Simulator hediye edeceğim. Ee, sekiz Mart yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Ee, dokuz Mart Cumartesi gününde büyük ihtimal canlı yayında sonuçları açıklayacağım sizlere, haberiniz olsun. Ee, şöyle videomuzu burada noktalayalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.